Peygamber Efendimiz'e büyü yapıldığını biliyor muydunuz? Rivayete göre Lebid, Peygamber Efendimizin saçlarından birkaç tel elde etme yolları aramaya başladı. İstediğini elde edince ona bir takım düğümler attı ve üfledi. Bu düğümlenmiş ve üflenmiş saçları erkek hurmanın kurumuş çiçek kapçığının içine koydu. Sonra onu götürüp bir kuyunun içindeki basamak taşının altına yerleştirdi. Lebid sihir yaptıktan sonra Efendimiz hastalandı. Allahu Teala Resulüne bu sihrin kim tarafından nasıl yapıldığını ve nereye gizlendiğini gösterdi. Peygamberimiz Hazreti Ali ile Ammar'ı Zervan kuyusuna gönderdi. Kuyunun suyu kına rengine dönmüş, yanındaki hurma ağaçlarının başları da şeytan başı gibi olmuştu. Hazreti Ali ile Ammar kuyunun suyunu çekip boşalttılar, İçindeki basamak taşını kaldırdılar ve sihri buldular. Rivayete göre bu esnada Hazreti Cebrail, Felak ve Nas surelerini getirdi. Her bir ayeti okudukça bir düğüm çözülüyordu. En son düğüm çözüldüğü zaman Peygamber Efendimiz bağdan kurtulmuş gibi açılıverdi. Rabbim cümlemizi nazar ve büyüden korusun.